Mali Müşavirler Grubu adına Ömer Köklüce. Süreniz beş dakika. Geliyor mu Ömer Köklüce? Bir dakika gitti. Hızlı olun lütfen.
Değerli hazırım, sevgili meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Buradan İsrail zulmünü, Doğu Türkistan'a yapılan zulmü ve İran'a yapılan zulmü kınıyorum. Umarım tekrar barış, kardeşlik gelir. Sevgili meslektaşlarım, eğer her şey yolunda olsaydı biz de burada olmazdık. Fakat gördüğümüz üzere her şey güzel anlatılıyor ama fakat güzel bir ortamda duruş da yok burada. Biz de bu durumdan dolayı da İstanbul Mali Müşavirler Grubu olarak karşınızdayız. üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanunun sekiz A bendine göre malumunuz mali müşavirlerin K D V iade yetkisi verildi ama fakat yetkilendirme yapılmadı. Burada sevgili meslek örgütlerimiz yıllardır sessiz kaldı. Bizim buradaki K D V iade hakkımız neden gasp edilmiş vaziyettedir anlam veremiyoruz ve hiç ses çıkarılmadı. Şayet bize bu K D V iade rapor hakkı verilseydi çoğu meslektaşlarımıza ek gelir ortaya çıkacaktı. Maddi durumlarında düzelme olacaktı. Bu maalesef yeminli mali müşavirler sultasına verilmiş durumda. Onların eğer uygun olursa herhalde olacak. Ben şimdi şunu ona şuna bağlıyorum. Başımızda malumunuz bir antidemokratik beşe dört çoğunluk var. Bundan dolayı da TÜMOB Başkanımız da yeminli mali müşavir. Dolayısıyla bizim haklarımızı koruduğuna ben bu konuda inanmıyorum. Keşke inanmak isterdim. Eğer olsaydı üç dört senedir K D V iadesi çözülürdü ve biz de burada bu konuları konuşmazdık. Yine burada iki sene önce, üç sene önce kota konuşuldu ama Maliye Bakanlığı'nın kotayla alakalı çalışması vardı. Ses çıkarılmadı, süren alt edildi. Duyuyoruz ki bazı müşavirlik bürolarında beş yüz defter, bin defter, bin beş yüz defter tutuluyor. Peki burada hazine kaybı var mıdır? Haksız rekabet var mıdır? Vardır. Peki bununla alakalı ne gibi yaptırımlar var? Bununla alakalı veriler TÜMOB'un elinde vardır. Görüyordur. Niye ses çıkarılmıyor? Yeni meslek e, bürosu açan arkadaşımız ne yapıyor arkadaşlar? Defter bulamıyor. Ne yapıyor mecburen? Fiyat aşağı çekmek zorunda kalıyor. Etik değil ama eğer böyle yapılırsa meslektaşlarımız da bunu yapmak durumunda kalıyor. Ee, başkanım hızlandırıp bitirmeye çalışacağım. Mesleğe gelişlerde arkadaşlar kalite getirilmesi lazım. Yine ruhsat alan arkadaşlarımıza nazarımızca özellikle bir e, beyanname düzenlemesi, S S K eğitimi yapılması lazım ki bunlar müşterilerine rahatlıkla e, hizmet sunabilsinler.
Yine burada arkadaşlar ben bağımlı meslek mensubu olarak karşınızdayım. Bayağı zorluk yaşıyoruz. Yaşadığımız da oluyor. Fakat bununla alakalı da biz odamızdan da bir çözüm önerisi şahsen göremedik. Umarız bu saatten sonra sesimizi duyarlar ve görürüz. Belki ilk defa karşınızda bir bağımlı müşavir arkadaş konuşuyor. Yine arkadaşlar hasta olan meslektaşlarımız var. Kanser tedavisi olanlar var arkadaşlarımız. Bunlar da gelir olmadığı için ciddi olarak da yıpranmış vaziyetteler. Malumunuz bizim meslek odamızın fonları var. Bu fonlardan bunlara pay verilebilirdi. Ne bekleniyor acaba? Ölmesi mi bekleniyor? Öldükten sonra başınız sağ olsun demekle bu iş bitecek mi arkadaşlar? Yine ölen meslektaşlarımızın ofisi kapandığı zaman da direkt olarak bizim e, meslek örgütümüz sistemi kapatıyor. Fakat demin Gürol Bey değindi, bize değineceğiz. Eczacılar odasında bir müşteri veya bir eczacı öldüğü zaman bunun beş yıl boyunca defteri açık kalıyor. Müşterisi dükkan açık kalarak devam ediyor. Aynı işlem burada da yapılması lazım. Oda kurulan arkadaşlar yine ben burada Yücel Başkan daha önce başkanlık yapıyordu. Kazara bir yazı yazdı. Oda kurullarını üye alacağız. Lütfen yazı yollayın. Ben yazı gönderdim. Mail attım ama maalesef dönüş olmadı. Anladık ki odaya hakim gruba hakim eğer yakınsanız size dönüş sağlıyorlar. Değilseniz dönüş sağlamıyorlar. Bizim burada hatamız olsaydı, eksimiz olsaydı görürdük maillerde. Maalesef arkadaşlar bizim baktığımız zaman temsilciliklerimize odayı kazanan grubun temsilcilik sanki ofis, politbüro ofisi gibi duruyor arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar bizim temsilciliklerimizde özgürlük olması lazım. Liyakat esası olması lazım. Eğer bu gelirse mesleğimiz kalkınır, ivme kazanır. Ama o gelmezse benim adamım derseniz arkadaşlar yerinde say komutuyla yerinde sayarız. Bir yere varamayız. Ve otuz beş yıldır da şu anda çok ilerlemiş vaziyette değiliz arkadaşlar. Malumunuz kanunumuzun kuruluş yıl dönümü. Vesayetle gelen kanunumuzda bir yenileşme olmadı. otuz altı yıllık vesayet sistemi devam ediyor. beşe dört çoğunluğu hale hakim olarak devam ediyor arkadaşlar.
Ömer Bey, beş dakikanız doldu.
Bitiriyorum, bırakıyorum, bırakıyorum, bitiriyorum arkadaşlar.
Toparlayın lütfen.
Hazırlığınızı saygıyla selamlıyorum. Yarın bize destek olmanızı meslek camiasından canı gönülden istiyoruz. İstanbul Mali Müşavirler Grubu olarak hepinize sevgi saygılarımızı iletiyoruz arkadaşlar. Birlikte olalım.
Teşekkür ediyorum.